Yani gayet mermileri de normal gittiğini düşünüyorum. Aa bak şu an bak olmadı.
Abi izliyor.
Bu izliyor.
İzliyor abi bu.
Çok güzel izliyor hem de.
Yani eğimini koyup beklemezsin. Bu adam şu an galiba yakaladık.
Abi şu en son baydığı adam var ya, arka pencereden zıpladığı gibi.
Sesi yakaladım lan.
Oy, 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 oy.
Yakaladım. 50 tane sisin içinden yerleştirdi adama. Sevgili dostlar, sevgili vatandaşlar, Hilecileri Banlıyorum serinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şu anda da canlı yayındayız. Canlı yayına gelmek için açıklamalardaki Facebook linkine tıklayıp gelebilirsiniz. Canlı canlı ban atıyoruz şu an millete. Yanımızda ekip arkadaşlarım var. Ahmet abi var, Defernet Beyler var, Veysel Beyler var. Hep beraber seyredeceğiz. Kimin ne nane yediğini göreceğiz. Az önce bu arada bir deneme yaptık. Denemede hiç hile emaresine rastlamadık. O yüzden ben de dedim ki videoya bir daha giriş yapalım. Hile yakalamadık. Manası olmadı. O yüzden tekrar girelim dedik. Videoların devamı için beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum bırakmayı da kesinlikle unutmayın. Abone olmayı hele hiç unutmayın. Bir 49 bin oluyoruz, bir 48 bin küsur oluyoruz, bir 49 oluyoruz, bir gene 48 oluyoruz. Abonelikten niye çıkıyor mübarek? Çıkma abonelikten. Neyse, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk hileci muhabbetine geçeceğiz. Ben şöyle emülatörü tekrardan bug'a sokmam gerekiyor. Emülatörü bir bug'a sokuyorum. Ondan sonra geliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bug'a soktuk. Telefondan girdim. Hemen çıkış yaptım. Şimdi emülatörden izlemeye devam et tuşuna basacağız arkadaşlar ve bu şekilde elemanın maçına devam edeceğiz. 14 kişi kaldığını gördüm. Son 3 kişi takım arkadaşı, yani biri ölmüş, birini kaybetmiş. Toplam 3 kişiler. 14 kişi var. 11 tane rakibi kaldı yani. Bunları vuracak mı, ne yapacak göreceğiz. Derhal kata oraya baktı şu an. AVM'si de var ha. Bakalım şimdi anlayacağız neler yapacak, neler edecek. Oradaki adam zaten yerde yatıyordu kabak gibi. Bakalım o dikdörtgenleri bir takip et de bak ne yapıyorum sana.
İnşallah iyilesindir ya.
O dikdörtgenleri bir takip et de bak ne yapacağım sana. İnşallah hilesindir. Yoksa videoda boşuna izliyoruz seni yani. İnşallah hilesindir.
Ekmek çıkmıyor abi böyle.
Ekmek çıkmıyor böyle.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Pasta yoksa o zaman ne yiyeceğiz?
Şu an kafa geliyor. Gelmekte olan geldi şu an. Alanda güzel yere girdi. Groza AVM'si var. Dayıoğlu'nun. Bakayım ne yapacak dayıoğlu.
Emmoğlu.
Aha kafasına bomba geldi. Kaç! Zamanlasaydı var ya iki tane nak yapmıştı. Karşı taraftaki de oyuncu değilmiş. Sen o dikdörtgene doğru bir daha baksana. Gördün onu. Ben de gördüm. Tamam, sıkıntı yok. Aha patladı. Bum. Bum. Sis atılmış. He. Adamın yanında pengueni duruyor ya. Şu an bütün oyuncuların yerini görüyorum ya. Ne kadar güzel. Böyle oyun oynasam ya ben de.
Hile miyiz yoksa?
Az beni şüpheye düşürmeye başladı bu.
Ben de bir ufak kıllanmadım değil de dur bakalım. Ben de bir ufak kıllanmadım değil de.
Bak bak.
O sağdaki pengueni gözüken adama dönmesi beni kıllandırdı.
Bak.
Seni de ora mı kıllandırdı?
O kullandırdı bak, bir de bir soldakini izliyor şu anda. Eğer izleme varsa.
Bum.
Bak ses veriyor ama soldaki ya.
Evet.
Allah güzel bomba yaptı galiba. Takım arkadaşını aklamış. Aa ölüyor. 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 Umursamıyor.
Yandın alo.
Ölme be.
Yanıyorsun.
Ölme be.
Alo. Ölme. Ölme.
Lan
Tut tut adamı tut. Sakın ölme. Karar veremedik daha. Şüphelerimi uyandırıyorsun ama daha net karar veremedim senin hakkında. Bu adam oynamasını bilmeyen bir adam. Size
oyun bitti lan.
Çıkmaz abi.
Çatışsana çıkıp ya.
net info. Bak bu adam. Oğlum bu adam niye öyle bakıyor?
Bundan ekmek çıkmaz abi.
Bundan ekmek çıkar Veysel'cim.
Bekle Veysel bak.
Bundan ekmek çıkar Veysel'cim. Bu bildiğin ekmek, ben sana diyeyim.
Geliyor ekmek.
Ben şüphe barımızın 3 tane boşluk şüphe barımızın bir tanesini müsaadenize dolduruyorum.
Bir çizik attık buna.
Hemfikir miyiz? Hemfikir miyiz?
Ben yarımım şu an ya.
Veysel?
Şu an sizinle aynı fikirde değilim.
Değilsin. O zaman doldurmadık. Hala o zaman 3 tane hile barımızın bir tanesini doldurup doldurmamakta karar.
Evdekini görürse
Bunu doldurdum abi bir tane.
Veysel,
Bak.
Ha.
Al.
Veysel gözünü sevdiğim Veysel.
Ben ikinciyi de doldurdum.
Veysel bu adam görüyor Veysel.
Abi info veriyordur soldaki adam açıkta bak.
Şu an bak
3 numaraya bak.
Bu adam Veysel görüyor sağdaki adamı bak. Bak bu adam görüyor Veysel'cim.
abi aynen. Şu an görüyor abi.
Bu adam hile Veysel'cim.
Aynen. Şu an gördü abi.
Bak bak.
Bu adam gözlükleri takmış Veysel.
Şu an
Bak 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 bak. Gördün?
abi şu an bu adam Konya yolunu buldu abi.
Anlaştık mı? Bu adam bariz hile olduğunu düşünüyorum ben.
Doldurduğum sprey beni bitirdi.
Şu son bak, sondaki iki kişiye şimdi bakacak. Bak sol taraftan zaten rahat olduğunu biliyor. Sisli zaten. He, tam bunu vurur. Bu bir şey değil. Bunu vursun zaten bir zahmet.
Yani gördüğü için cover'ını rahat rahat alıyor bak şu anda.
Ben oradaki koşudan çok şüphelendim. Direkt böyle baktı. Bu adam seyrediyor. Oraya döndüğünü de görmezsin ha. Bak onu da söyleyeyim ha. Oraya geldiğini görmezsin ha. Bakmazsın oraya yerdekini çekeyim diye. Yani şu an oraya da saçma baktı. Bariz görme var bu herifte. Ben size diyeyim onu.
Veysel usta hileci bu.
Bu usta hileci falan değil. Bu salak bildiğin. Salako abi bu.
Hayır bu abi.
Bu Saloko konusu. Bu Saloko kategorisinin oyuncularından.
Bak bak bakarak gidiyor.
RP açmışsın da o RP'ne yazık oldu.
Bak sağa geçerse şimdi.
Ben emin değilim ya.
Şu sondaki kili almadı.
Röntgen.
Ne diyorsunuz? Dur sesi şöyle kestireyim. Cross'u çevirmedi sağa doğru. Ben buna net karar veremedim şu an. Şimdi bak şöyle yanıldığım nokta şurada bak. Sıkıntı nokta. Son ana kadar hile olduğunu düşünüyordum ve emindim. Son ana kadar hile olduğuna emindim. Ama sondaki kulübedeki adamı vururken sola eğim koydu. Sağa dönüp vurabilirdi hilesi olsa. Ama bunun salak olduğunu da bir unutmayalım dipnot olarak. Diğer oyuncuların infosunu almış olabilir. Onu da unutmayalım. Evet. 2 de kaldı, ben ihlal bulunmadı diyorum. Şimdi biz 3 tane seçenek sunuyoruz.
Aa,
Yani 3 tane ihtimal bekliyoruz. İşte diyoruz ki hani birincide ne oldu? Hile var mı? Bence var, bence var, bence var. İkinci oldu mu? Var mı? Var mı? Var. Üçüncü oldu mu? Var mı? Var mı? Var. Var. Eğer bir tanesinde bile şüphe yoksa herhangi bir durumda hani iki tanesinde ben mesela iki çizgi attım az önce. Ama üçüncüyü atmadım. Çünkü üçüncüde o son kulübedeki adamı sola doğru eğim koydu. Hile olsa sağa doğru da dönerdi diye düşünüyorum. Ama adamın da birazcık pasif oynadığını fark ettim. Yani oyunu bilmeyen bir adamdı bana sorarsanız. Emin olamadım. Emin olamadığım için de 3 çizgi kuralımız var bizim. 3 çizgi kuralımızı ihlal etmediğinden dolayı temiz olduğunu düşündük. Yani temizdir dedik. Temiz olduğunu düşünmedik esasında. Temizdir dedik, geçtik.
Yani net kararımızı vermedik.
Net kararımızı veremedik. Boşta geçmeyelim dedik. İhlal bulunmadı dedik. Seyfin ortasındaki evde. Hadi bakalım ne olur. Şimdi bak o 4 kişiyi görüyor zaten. Biliyordu zaten orada olduğunu. Tepedekileri de muhtemelen biliyordur. Bilmiyorsa sırtındaki adamı bilmiyordur. Ona dönemedi.
aklıma bir şey geldi de yayından sonra deneriz abi.
Güzel çaktı. Aa, ona dön. İşte onu diyordum.
Aha.
İşte onu diyordum. Ona dönebilir. Ona dönmesi biraz şey olabilir diyordum. Bir dakika.
Şüpheli hareketler 1.
Hocam o otun içinden ben görmedim. Sen nasıl gördün? Ama deneyebilirsin. Hocam bu yatalak ediyor milleti. 3 kili var bu arada. Niye ortaya koyarsın? Ağacın gövdesine niye eğim koyarsın ki?
Ben de koyarım abi ya.
Yok. Otomatik nişanın varsa
Saçmalık.
Abi
otomatikman ortasına çeker.
şimdi sağından mı solundan mı belli değil ya.
Olsun. Filik at oraya. Niye ortaya koyarsın ki?
Ortasında daha fazla vurma ihtimali var.
Hayır yok. Bir tarafını seçip oraya koymakta daha fazla ihtimalin var.
Aynen.
Abi %50 biri.
Bak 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 sistem.
Tamam. Öteki %0.
Öteki de %50 aslında.
%0. Hayır. İkisinde de filik denemek zorunda kalıyorsun.
Ya,
Sağından da çıksa filik deneyeceksin. Solundan da çıksa filik deneyeceksin.
bir şey kaydıracaksın ama birinde.
E olsun. Ne fark ediyor? Birinde hiç kaydırmana gerek yok ama. Elini at.
Abi öyle bakarsan öyle. Ben hep ortasına koyarım.
Bu adam bu one man squad atar mı bakalım?
Bence atamaz.
Bir tık amel defteri kapanıyordu abi de.
Az daha gidiyordu ha. Yani oraya giren adam şu an röntgeni tespit etmek çok zor. Yani çünkü iki pencerede de olduğunu biliyorsun. Buraya kadar gelmişsin. Ortada bir yer almışsın. Hani okey bence. Şu an okey her şey. Yani normal. Eğmek olduğunu da düşünmüyorum. Yani gayet mermileri de normal gittiğini düşünüyorum. Aa bak şu an bak olmadı.
Abi izliyor.
Bu izliyor.
İzliyor abi bu.
Çok güzel izliyor hem de.
Yani o şimdi pencereye bakarsın da oraya dönüp de adamın geldiği esnada gidip oraya yani eğimini koyup beklemezsin. Bu adam şu an galiba yakaladık.
Abi şu en son baydığı adam var ya, arka pencereden zıpladığı gibi.
Sesi yakaladım lan.
Oy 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 oy.
Yakaladım. 50 tane sisin içinden yerleştirdi adama. Oğlum.
Sevsinler seni.
Oğlum.
Bak bak oraya da bir aim koydu, gördün mü onu?
Aha.
Smoke içinde kaldı.
Geri zekalısın sen. Sen salaksın. Sen bir de hileyle ölen geri zekalısın. Ben buna çakıyorum ihlal bulunduyu.
Olur Allah'ın.
Tamam, lobiye döndü. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hilecileri banlıyorum serisinin ikinci bölümü de gayet güzel. Bir tanesini yakaladık. Bir tanesinin hile olmadığını ve iyi oyuncu olduğuna kanaat getirdik. Bir tanesinin de hile olduğuna kanaat getirdik ki adam 3 tane sisin içinden tespihe dizer gibi böyle şılak diye yerleştirdi. Ben de ona yerleştirdim bir güzel. Yerleştirmelerimizin devamını istiyorsanız efendim beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videoyu da arkadaşlarınıza önerebilirsiniz, paylaşabilirsiniz videomuzu. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Abonelikten çıkıp durmayın lan. Çıkıp durmayın. Abone olun. Bay bay.